ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken açıklamalarda bulunuyor, dinleyelim.
Sahiplerine ulaşması için gerekli adımların önümüzdeki günlerde atıldığını göreceksiniz.
As well as making sure that people can continue to come out of Gaza. I think we've had important conversations and
Gazze'den sivillerin çıkarılması konusunda da önemli adımlar ve önemli görüşmeler yaptık.
more than conversations. We're making sure that the different influence and relationships countries in the region have, including the countries that I visited or spoke to, that we're using that to make sure that this conflict and crisis doesn't spread.
Görüşmenin de ötesinde farklı bölge ülkelerinin ziyaret ettiğim ülkelerde her birinin etkilerini kullanarak çatışmanın bölgeye yayılmaması için elimizden geleni yaptık.
And that's critical, and I think countries are very much engaged in trying to make sure that that doesn't happen.
Bu son derece kritik öneme sahip ve bölge ülkeleri de bunun yaşanmaması için son derece büyük bir çaba gösteriyor.
So that's important. And sometimes the absence of something bad happening may not be the most obvious evidence of progress, but it is.
Tabii ki başka bir kötü bir şeyin olmaması ilerleme olmadığı anlamına gelmez, ancak böyle bir durum gerçekten de var.
And also, tremendously important, the conversations we're having about how we can set the conditions, as I said, for a just and durable and sustainable peace.
Çatışmanın bölgeye yayılmamış olması da bir başarıdır. Tabii ki daha önce de söylediğim gibi adil ve sürdürülebilir bir barış için şartların oluşturulması için bölge ülkeleriyle çok önemli görüşmeler yaptık.
And I think we had very important engagements with many of the countries in the region on that, so that we're doing that work, even as we're focused on the day of and getting through this crisis, we're also focused on the day after and making sure that there's a better path forward coming out of it.
Bu konuda çalışmaya devam ediyoruz tabii ki. Bu krizi çözmeye çalışırken sonrasını da düşünüyoruz ve bu konuda daha iyi bir yolun önümüzde olması için, gidilecek daha iyi bir yol olması için çabalıyoruz.
So I think in each of these areas, we've made progress, and I come back to the proposition that what I heard in every single place, in a variety of ways, on all of these different issues, is the indispensability of American leadership, of American diplomacy, of American engagement.
Tüm bu konularda ilerleme sağladığımızı düşünüyorum ve her gittiğim yerde aynı şeyi duydum. Farklı şekillerde seslendirildi. Tüm bu konularda Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinin ve liderliğinin alternatifi bulunmuyor.
Countries are looking for us to do things, and we don't obviously agree on everything, but there are common views on some of the imperatives that we're working on together, and in other areas, we're making sure that we're communicating clearly and understanding where each other's coming from.
Ülkeler bize bakıyor, bir şeyler yapmamızı bekliyorlar. Her konuda anlaşmıyoruz ama en önemli kritik konularda birlikte çalışmak konusunda işbirliği içerisindeyiz ve diğer konularda açık bir şekilde iletişimi sürdürüyoruz.
Secretary, have you seen the Israelis actually take any of these steps that you discussed with them on Friday?
İsraillerin bahsettiğiniz ve Cuma günü konuştuğunuz konularda herhangi bir adım attılar mı?
And how long could this pause or ceasefire be tenable given the opposition?
Ateşkes ne zaman gerçekleştirilecek?
As I said, we're working on all of this almost every single minute.
Bölgedeki durumu da değerlendirecek olursanız.
We've got Ambassador Satterfield, who remains part in the region, working on the details every day, particularly with regard to humanitarian access and significantly increasing what's getting in.
Her dakika bu konuda çalışıyoruz. Satterfield bölgede çalışıyor. Her gün detaylar üzerinde çalışıyoruz. Özellikle insani yardımın ulaştırılması konusunda bunun ve ulaşan yardımın artırılması konusunda tabii ki çok yüksek çaba gösteriyoruz.
As I discussed the other day, when it comes to humanitarian pauses, we're engaged with the Israelis on the particular practicalities of that.
Özellikle insani ara konusunda İsrail'lerde de bu konuda angaje vaziyetteyiz.
One critical aspect, though, is seeing progress on hostages.
Bunun pratikte nasıl gerçekleştirilebileceği konusunda ama kritik bir noktada tabii ki rehinelerin konusu, rehineler konusu, buna yoğun bir şekilde odaklanmış durumdayız ama insani bir aranın bu konuda da ilerleme sağlanabileceğine, fayda sağlayabileceğini düşünüyoruz.
That's something we're intensely focused on, but we also believe that a pause could help advance that proposition as well. And we're also very focused not only on Gaza, but what's happening in the West Bank.
İnsani ara rehineler açısından da fayda sağlayabilir. Tabii ki sadece Gazze'ye değil, Batı Şeria'da olanlara da odaklanmış durumdayız.
We've made very clear our concerns about extremist violence in the West Bank.
Çok açık bir şekilde burada aşırıcı şiddet konusunda açıklamalarımız net oldu.
We've heard the Israeli government make commitments on dealing more effectively with that, and we're watching very closely to make sure that that happens.
İsrail hükümetinin bu konuda bazı sözler verdiğini, bu durumla mücadelede daha etkin mücadele gerçekleştireceğini söylemişlerdi.
Mr.
Yakından izlemeye devam edeceğiz.
Secretary, thank you. You just touched upon actually what I wanted to ask you about, which is Regarding the hostages, you just came out of meetings with Turkey.
Rehineler konusunda Türkiye'de bazı görüşmeleriniz oldu.
Do you believe that Turkey, Egypt, Qatar, the countries you're working with to release the hostages, still have enough leverage to be able to work with Hamas to get those hostages out?
Türkiye, Mısır ve Katar gibi birlikte çalıştığınız ülkeler ellerinde hala rehinelerin Hamas'ın tarafından serbest bırakılması için ellerinde bir güç var mı?
Or is that completely out of the question at this point, unless Israel stops its bombing campaign?
Ya da İsrail bombalamayı, bombardımanı durdurmazsa rehineler serbest bırakılmaz diyebilir miyiz?
And if I may, just a really quick one, unrelated, with regard to Turkey, have they given you any assurances that they are prepared to support Sweden's accession into NATO?
Türkiye konusunda size herhangi bir güvence verdiler mi? İsveç'in NATO üyeliği konusunda size herhangi bir güvence ve garanti verildi mi?
So on the hostages, we understand I can't get into the details of that. I can say that this is an intense focus for us.
Rehine konusunda detay veremem ama şu kadarını söyleyebilirim. Tabii ki bu son derece bizim yoğun şekilde odaklandığımız bir nokta ve inanıyoruz ki diğer ülkelerde önemli bir rol oynayabilir.
And we also believe and are seeing that other countries can play an important role in helping to get hostages back.
Rehinelerin serbest bırakılması konusunda katkı sağlayabilir.
I'm very much convinced that that remains the case, and that not only is there still
Tabii ki hala durumun böyle olduğu kanaatindeyim. Tabii ki
opportunity, there's a necessity to see that happen.
sadece bu konuda fırsatların yanı sıra bunu görme ihtiyacımız da devam etmekte ve diğer ortaklarımızla birlikte Hamas'la olan ilişkilerini kullanarak bunları kullanabileceklerine inanıyorum.
And it's important that other partners, to the extent they have relationships, use those relationships to help. And I still believe that's possible.
Bunun hala mümkün olduğuna inanıyorum.
With regard to Sweden, we're very encouraged by the fact that President Erdogan signed the ratification protocols and sent them to Parliament.
İsveç konusuna gelecek olursak tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılım protokolünü imzalayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermiş olması tabii ki çok memnuniyet verici.
And I think there's forward movement on that. I think there's a shared commitment to make sure that we complete the process in Sweden joins the alliance.
Bu konuda ortak bir kararlılık olduğunu düşünüyorum. Süreci kısa sürede tamamlayacağımızı ve İsveç'in de ittifaka katılacağını düşünüyorum.
It's a commitment that Turkey has, that we have, and I would expect that we'll see that moving forward.
Türkiye de zaten bu görüşte.
Thanks.
Çok teşekkürler.
Thanks, everyone.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.